Başkanım merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Gaziantep Gastronomi Akademisi'nde Gaziantep Ticaret Odası Başkanımız Tuncay Yıldırım'la beraberiz. Çok küçük merak edilenleri soracağız. Gaziantep Gastronomi Akademisi fikri nereden çıktı, nasıl oluştu?
Şafak Bey, öncelikle hoş geldiniz. Biliyorsunuz Gaziantep dünya üzerinde kendi şehir adıyla mutfağı olan birkaç şehirden bir tanesi. Hal böyle olunca da bir gastronomi kentinde artık bazı şeylerin reçetesinin oluşması ve bu reçetelerin de nesilden nesile aktarılması lazım. Burada gelip bir sefer bir damak tadını alan insanın 10 yıl sonra geldiğinde de aynı damak tadını yakalaması gerekiyor. Çünkü insanların dünyada nereye giderlerse gitsinler bir yediğini bir daha aynı şekilde yemek ister.
Aynen öyle.
Yeni bir maceraya atılmak istemez. Hal böyle olunca da Gaziantep Ticaret Odası biliyorsunuz bu bölgenin en büyük ticari çatı örgütü. Bunun da sorumluluğu bize düşeceğine inandık. Bir Gaziantep'in ihtiyacı olan Gaziantep Gastronomi Akademisi'ni kurmaya karar verdik. Gastronomi kentinde sektörün eleman ihtiyacı var. Ki yetişmiş belgeli lisanslı eleman ihtiyacı var. Artı Gaziantep gastronomisinin dünyaya açılması gerekiyor. Bunun da bir bilimsel şekilde hazırlanması gerekiyor.
Burada eğitim alan arkadaşlarımız hangi şartlarda nasıl eğitim alacaklar? Herhangi bir iş garantisi veriyor muyuz? Sonrasında ne gibi olanaklar sağlıyoruz?
Şimdi Gaziantep Ticaret Odası'nın GAGA Gastronomi Akademisi'nde eğitim alan arkadaşlarımızın tamamı bir kere hem yerel mutfağa hem dünya mutfağına hakim aşçılar olacaklar. Servis elemanları olacaklar. Bir kere bizim vazgeçilmezimiz, olmazsa olmazımız. Hiç kimse teorikte görüp pratikte uygulama yapmadan gitmeyecek. Hani eskiden çıraklıktan kalfalığa, kalfalıktan ustalığaydı. Burada da öğrenecek, burada uygulayacak, uyguladığını el becerisi pratiğiyle artıracak ve önce bizim Gaziantep'li biliyorsunuz Gaziantep'te herkes gurme.
Aynen.
Gaziantep'li'nin damak tadında test olacak.
Doğuştan
Ondan sonra sektörümüze çalışmak üzere gidecekler.
dışarıdan geldi.
Burada bir müfredat oluşturuyoruz. Hasan Kalyoncu Üniversitesi ile çalışıyoruz. Hüsnü Özyeğin Üniversitesi ile danışmalarda bulunuyoruz. Çünkü onlar Cordon Bleu'yla entegreler. Orayla akredite olmuş bir gastronomi eğitim var orada.
Daha önce yapılmış bir şey değil mi?
Biz bilmediğimizde sormayı hiçbir zaman kendimize zul edinmiyoruz.
Aynen.
Çünkü yaparken en iyisini yapmak, bizden önce deneyimlemiş insanların deneyiminden faydalanmak gerekiyor. Burada eğitim alan arkadaşlarımızın tamamı bu şehirde çalışmak isterlerse iş imkanları var. Bununla birlikte gelecekte Sosyal Güvenlik Kurumu'yla, İl Müdürlüğü'yle bazı çalışmalar yapacağız. İşkur'la çalışmalar yapıp burada çalışan, eğitim alıp çalışmak isteyen arkadaşlarımızın hem sektöre katılımını sağlamak hem sektörün iş gücü ihtiyacını da devlet desteğiyle birlikte geliştirmek istiyoruz.
Hem de daha bilgili şekilde.
Kesinlikle bu yönlü çalışmalarımız var.
Tabii Gaga'dan çıkmış olacak.
Gaga'dan çıkmış eleman aranan eleman olacak doğal olarak. Fuat Bey'in dediği gibi.
Aynen öyle. Şimdi Gaga bir tarafta, BULLA olarak da Gaziantep halkına hizmet verecek burası.
Evet.
Gaziantep halkına ne gibi hizmetler vereceğiz, neler yapacağız?
Şöyle söyleyeyim Şafak Bey. Buranın esas amacı zaten akademi.
BULLA Restoran buranın akademinin ürünü.
Aynen. Ürünlerimizi sunacağız.
Ürünlerimizi akademinin ürününü akademinin ürününde sunacağız. Nedir? Bir kere burası bir artık yetkin bir kurum. Akademi sektörün ihtiyaçlarını cevap verecek, sektörün ihtiyaçlarını karşılayacak. BULLA Restorant'ta Gaziantep diğer özelliği damak tadını en bilimsel şekilde yapılmış haliyle ve süreklilik arz eden bir şekilde gelecek. Bir kere kalitemizde hiçbir zaman tavizimiz yok. Gaziantep'e gelenlerin de uğrak yeri olacak. Neden Bulla? Neden Bulla bize en çok sorulan soru.
Neden Bulla? Aynen.
Neden Bulla?
Neden Bulla?
Bulla mühür demek.
Hmm.
Gaziantep'te Gastronomi Akademisi varsa gıdaya da Gastronomi Akademisi mührünü vuracaktır. Bu restoranda yemeğe, gastronomiye mühür vuran restoran olduğu için adını Bulla koyduk.
Tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu kısa bilgiler için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Face dergisinde okuduğunuz röportajı YouTube kanalımızdan da izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka röportajlarda görüşmek üzere.